BFZ Türk ekranlarından herkese mutlu hafta sonları efendim. 15 bülteni ile karşınızdayız. Evet sevgili izleyenler, bugün Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy Şanlıurfa'daydı. Biliyorsunuz tam 9 gün bir festival gerçekleşecek. Adana'dan sonra Şanlıurfa'da gerçekleştiriliyor bu festival. Bugün tabii Şanlıurfa dolu dolu etkinliklerle geçecek. Şanlıurfalılar da doyasıya eğlenecek. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da bugün bu festivalin startını verdi. Kültür Yolu Festivali tanıtım toplantısına katıldı. Ersoy burada açıklamalarda bulundu. Festivalimiz hem sosyal hem kültürel anlamda hem de şüphesiz turizm noktasında şehrimize çok ciddi faydalar sağlayacaktır dedi.
16 şehrimizi kapsayacak şekilde planladığımız ve Adana ile başladığımız 2024 yılı Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin ikinci durağı olan bugün Şanlıurfa'dayız.
Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Kültür Yolu Festivali'nin ikinci durağı Şanlıurfa oldu.
Festivalimizin hem sosyal ve kültürel anlamda hem de şüphesiz turizm noktasında şehrimize çok ciddi faydalar sunacağına inanıyorum. Şanlıurfa'nın somut ve soyut çok özel değerleri bünyesinde barındırdığını hepimiz biliyoruz. Burası Peygamberler Diyarı. Her bir zerresinde çok derin, çok zengin bir maneviyat var. Sadece bu yönü bile Urfa'yı ayrıcalıklı bir yer yapmaya yetiyor aslında. Ama sahip oldukları burada bitmiyor tabii ki.
Festivalin açılışı için Şanlıurfa'ya gelen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, festivalin kentin tanıtımına büyük katkı sağlayacağını söyledi.
Göbekli Tepe ile ortaya çıkan ve insanlık tarihine dair kabulleri değiştiren muazzam bir arkeolojik zenginliği de var Şanlıurfa'mızın. Biz bu zenginliği uluslararası ölçekte yürütülen dünyanın en saygın ve kapsamlı arkeolojik projelerinden biri olan Taştepe'leriyle gün yüzüne çıkarmayı sürdürüyoruz. Rahatlıkla söyleyebilirim ki Şanlıurfa şu anda dünya Neolitik çağ araştırmalarının da merkezidir. Sesin, sazın ve sözün meclisi sıra geceleriyle kulaklarımızın ve gönlümüzün pasını alan özgün bir müzik kültürü, isotundan mırrasına, kebabından bostanısına eşsiz bir mutfak, cülhacılıktan bakır, gümüş ve taş işçiliğine köklü zanaatlar, dünyanın en eski heykeli olan Balık Göl heykelinden Amazon kraliçelerinin mozaiklerine, kale, kilise ve camilerden konak ve bedestenlerine uzanan kadim bir tarih, kültür ve sanat.
Bakan Ersoy, Şanlıurfa'nın biz bu zenginliği uluslararası ölçekte yürütülen dünyanın en saygın ve kapsamlı arkeoloji projelerinden biri olan Taştepelerle gün yüzüne çıkarmayı sürdürüyoruz, dedi.
Şanlıurfa'nın sahip olduklarını anlatmaya başlarsak Muhtemelen sonunu getiremeyiz diye düşünüyorum. İşte Türkiye Kültür Yolu Festivali ile sözün yanına eylemi, etkinliği ve etkileşimi de katarak bu toprakların mirasını bütün yönleriyle tanıtılmasını, yaşatılmasını, anlatılmasını ve anlaşılmasını sağlıyor olacağız. Bunun yanında uluslararası sanat ve kültür etkinliklerinde Urfalılarla, Urfa'mızla buluşturacağız. 1000'e yakın sanatçımızın katılacağı festivalde 300'den fazla etkinlik düzenlenecek. Bu etkinlikler Şanlıurfa'nın farklı yönleriyle öne çıkmasını sağlamak üzere belirlenmiş 40 farklı noktada gerçekleştirilecek.
Şanlıurfa'da yapılacak festival yerel yönetimler tarafından da destek görüyor sevgili izleyenler. Bugün startı verildi bu festivalin. Birçok kişi katıldı, vatandaşlar katıldı, milletvekilleri, siyasiler, bürokratlar da katıldı. Festival ile ilgili açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar da festivali bir fırsat olarak görürken Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi ise festivalin Şanlıurfa'ya çok katkısı olacak dedi.
Bu süreçte Urfa'nın tanıtımını çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde yapabilmek.
Birçok Şanlıurfa'nın değeri bu 10 gün güzel bir şekilde tanıtılacak.
25 Mayıs ile 2 Haziran arasında Şanlıurfa'da gerçekleştirilen Türkiye Kültür Yolu Festivali başladı. Festivalin Şanlıurfa için çok önemli olduğunu vurgulayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar bunun büyük bir fırsat olduğunu belirtti.
Hakikaten Urfa için önemli bir gün. Bizim için aslında çok büyük bir fırsat. Bizim önümüzdeki dönem özellikle belediye açısından değerlendirdiğimizde kendi ortaya koyacağımız vizyonu zaten hep birlikte kamuoyunun bir kere görüşlerine sunacağız. Fakat bizim vizyonumuza tamamen paralel bir şekilde aslında bu tip festivallerin yoğunlaşması, bu tip festivallerin Şanlıurfa'da organize ediliyor olması bizim için çok büyük önem arz ediyor.
Başkan Mehmet Kasım Gülpınar, biz de önümüzdeki dönemde buna benzer çok çeşitli faaliyetlerde bulunacağız dedi.
Buna benzer çok çeşitli faaliyetlerde bulunacağız. Çünkü bizim için asıl olan bu süreçte Urfa'nın tanıtımını çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde yapabilmek. Özellikle uluslararası düzeyde, çünkü biz buna çok büyük önem veriyoruz. Çünkü hakikaten Urfa gerek tarihiyle, gerek turizmiyle, gerek gastronomisiyle özellikle dünya literatüründe yer alması gereken dünyanın aslında sayılı destinasyonlarından biri.
Biz de buna paralel olarak kendi icraatımızı, kendi faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Ama bugün özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve bu festivalin düzenlenmesine büyük katkı sağlayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere bütün bürokratlarına ben hasreten teşekkür ediyorum. Eminim ki bu önümüzdeki günlerde bu gerçekleşecek faaliyetler Urfa'nın tanıtımına çok büyük katkı sağlayacak.
Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi ise festivalin Şanlıurfa ayağını oluşturuyoruz. Yerel yönetimler olarak biz de bu projenin içerisindeyiz, destekliyoruz dedi.
Evet, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın Şanlıurfa ayağını oluşturmuş olduğu Kültür Festivalimizin ilk günündeyiz. Önemli programlar var. Şanlıurfa olarak ev sahipliği yapıyoruz. Yerel yönetimleri olarak bu projeyi destekliyoruz. Birçok projenin ayağının içindeyiz, ev sahipliği yapıyoruz. Önemli sanatçılar Şanlıurfa'mıza geliyor. Gerek gastronomiden tutun müziğe kadar, müzikten soyut somut olmayan kültürel varlıklara kadar birçok Şanlıurfa'nın değeri bu 10 gün güzel bir şekilde tanıtılacak.
Başkan Çiftçi, Şanlıurfalıların coşkulu bir şekilde ailece bu programlara iştirak etmeleri gerektiğini düşünüyorum dedi.
Coşkulu konserler verilecek. Sanatçıları yalnız bırakmamak lazım. Tüm gösterilere, coşkulu programlara ailece katılalım diyorum. Tüm Şanlıurfalılara, tüm Karaköprülü hemşehrilere benim duygum bu. Sahiplenelim. Bu bizim için yapılıyor. Dolayısıyla biz de bu güzel günlerin hakkını verelim diye düşünüyorum. O coşkuya ortak olalım.
Rusya Devlet Başkanı Putin ve Belarus Devlet Başkanı Alexander ile görüştü sevgili izleyenler. İki liderin tabii önemli başlıkları vardı görüşmede. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'yi taşıyan helikopter kafilesine de değindi iki lider. Rus helikopterinin de bulunduğunu işaret eden Putin, heyetteki diğer iki helikopter Rus helikopteri olduğu için aynı rota ve şartlarda olmasına rağmen sorun çıkmadı dedi.
Уважаемый Александр Григорьевич,
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Belarus'a geldi. Yeniden devlet başkanı olduktan sonra ikinci yurtdışı seyahatini en yakın müttefiki Belarus'a gerçekleştiren Putin, başkent Minsk'te Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko ile görüştü. İki lider görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi.
президента после формирования правительства Российской Федерации,
Görüşmede ikili ilişkilere dair birçok konuyu ele aldıklarını söyleyen Putin, bugünkü görüşmeler oldukça verimli geçti. Başbakan yardımcıları ve bakanlarımızın da katılımıyla savunma, güvenlik, ekonomik, kültürel ve insani alanda birçok konuyu ele aldık, dedi.
с участием вице-премьеров и отраслевых министров,
İsviçre'de önümüzdeki Haziran ayında düzenlenmesi planlanan Ukrayna konulu konferansa Rusya'nın davet edilmemesine atıfta bulunan Putin, Ukrayna ile İstanbul'da gerçekleşen ilk müzakerelerin başarısızlıkla sonuçlanmasını batılı ülkelere bağladı.
освобождения Беларуси от Немецко-фашистских захватчиков.
Belarus Devlet Başkanı Lukashenko ise İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin helikopter kazasına değindi. Amerika Birleşik Devletleri ve Batılıların ambargoları nedeniyle İran'ın teknolojik gelişimini sürdüremediğine işaret eden Lukashenko, bu yaptırımlar nedeniyle helikopterin bakımlarının yapılmamış olabileceğini belirtti. Lukashenko, onların yolcu gemilerine, uçaklara, helikopterlere ve diğer ulaşım araçlarına yaptırım uygulama hakları yoktu. 50 yılda sadece 3 kez de uçmuş olabilir. Belki de bakımı düzgün yapılsaydı böyle bir sorun yaşanmayacaktı şeklinde konuştu.
Экспорт продукции. К слову, я уже об этом говорил, 20
Lukashenko'nun ardından söz alan Vladimir Putin ise Reisi'yi taşıyan helikopter kafilesinde Rus helikopterlerinin de bulunduğuna işaret ederek heyetteki diğer iki helikopter Rus helikopteri olduğu için aynı rota ve şartlarda olmasına rağmen sorun çıkmadı karşılığını verdi.
Geç geç. Bağal gəl buradadır. Gəlin bura. Gəlin üstə.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da enflasyon açıklaması vardı sevgili izleyenler. İslam ekonomisine dair küresel düzeyde öngörülerin ele alındığı İslami Finans Zirvesi'nde konuştu. Karahan yaz aylarından itibaren yıllık enflasyonun hızlı bir şekilde gerileyeceğini ve bu gerilemenin aylık enflasyonun temel eğilimindeki iyileşme ile birlikte süreklilik kazanacağını öngörmekteyiz dedi.
Ülkemizde ilk defa düzenlenen Albaraka Forum'un
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, İslam ekonomisine dair küresel düzeyde öngörülerin ele alındığı İslami Finans Zirvesi'nde konuştu.
içinde bulunduğumuz dönemde ekonomimizde en öncelikli odağın enflasyon olduğu aşikardır. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olarak enflasyonun düşürülmesi ve fiyat istikrarının sağlanması şüphesiz temel görevimizdir. Bu bilinçle bilindiği üzere geçtiğimiz Haziran ayı itibarıyla bir parasal sıkılaşma döngüsüne başladık. Enflasyonun pandemi sonrası dönemde ilk yükselişinde oluşan arz zinciri sorunları ve Ukrayna'daki savaş nedeniyle artan enerji fiyatları önemli rol oynamışken ilerleyen dönemlerde yüksek talebin sürükleyici olduğu bir tablo ortaya çıkmıştır.
Karahan, enflasyonla mücadele ve fiyat istikrarını sağlamanın temel görevleri olduğunu belirtti.
Haziran ayında başlattığımız kademeli ve güçlü parasal sıkılaştırma süreci ise finansal koşullara beklendiği şekilde yansımış. Bu ortamda Türk lirası varlıkların getirisi yükselirken tasarrufa yönelim artmaya başlamıştır. Bu çerçevede tüketimin büyümeye katkısı azalırken net ihracatın büyümeye olumsuz etkisi de zayıflamış ve cari açık Yaklaşık 60 milyar dolar seviyesinden 30 milyar dolar düzeyine gerilemiştir. Bu süreçte Merkez Bankamızın rezervleri de 40 milyar doların üzerinde artarak tekrar 140 milyar doları aşmıştır. Bu gelişmeyle paralel bir şekilde Merkez Bankası'nın yabancı para cinsi yükümlülükleri önemli miktarda gerilemiş ve döviz likiditesinde önemli bir iyileşme gerçekleşmiştir. Enflasyonun 2024 yılının ilk yarısında yıllık bazda artmasını beklediğimizi tüm politika metinlerimizde ve sunumlarımızda kamuoyumuzla paylaşmıştık. Para politikası duruşumuzun temel belirleyicisi dezenflasyon sürecinin patikamızla uyumlu şekilde gerçekleşmesi olmayı sürdürecektir. Bu çerçevede yakından izlediğimiz aylık enflasyonun ana eğiliminde seviyesi yüksek olmakla birlikte bir zayıflama görmekten memnunuz. Tahmin patikamızda yaz aylarından itibaren yıllık enflasyonun hızlı bir şekilde gerileyeceğini ve bu gerilemenin aylık enflasyonun temel eğiliminde iyileşme ile birlikte süreklilik kazanacağını da öngörmekteyiz.
Gazze'de insanlık dramı yaşanmaya devam ediyor sevgili izleyenler. İsrail'in Gazze'ye yönelik katliamları sürüyor. İsrail'in Gazze şeridine 7 Ekim'den bu yana düzenlediği saldırılarda binlerce insan hayatını kaybediyor ve kaybetmeye devam ediyor. Şu anda bugün ise hayatını kaybedenlerin sayısı 35.857'ye, yaralıların sayısının ise 80.293'e yükseldiği belirtildi.
İsrail güçleri Gazze şeridine düzenlediği saldırıları 231 gündür aralıksız devam ediyor. Bölgede sivilleri, yerleşim yerlerini ve hastaneleri hedef alan İsrail, çoğu çocuk binlerce Filistinliyi katlediyor. Filistin Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bölgede son 24 saatte düzenlenen 6 saldırıda 57 Filistinlinin hayatını kaybettiği, 93 Filistinlinin ise yaralandığı aktarıldı.
هذول الحواصل تاعت البيت، هذا مدخل، هذا هنا عندي المطبخ، هذا مطبخ البيت.
That was the kitchen.
هنا حواصل، هذول ثلاجات كلهم راحن في
İsrail'in 7 Ekim'den bu yana gerçekleştirdiği saldırılarda toplam can kaybının 35.857'ye, yaralı sayısının da 80.293'e yükseldiği belirtildi.
Kültür Festivali bugün Şanlıurfa'da başlıyor sevgili izleyenler. Bugün Kültür Bakanı'nın verdiği startta festival başladı. Birçok sanatçının katılacağı ve 300'den fazla etkinliğin düzenleneceği Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un katıldığı programla başladı. BFZ Türk mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Milletvekili Kültür Festivali'ne tüm Şanlıurfalıları da davet etti.
Yeni buluntularla alakalı etkinlikler yapılacak. Yine çocuklarımıza yönelik birçok sergimiz ve oyun alanlarında etkinliklerimiz olacak.
Sinema sanatçılarımızın da bulunduğu çok dolu dolu bir festival gerçekleştiriyoruz.
25 Mayıs ile 2 Haziran arasında Şanlıurfa'da gerçekleştirilen Türkiye Kültür Yolu Festivali'nin startı verildi.
Bugün Urfa önemli bir günü yaşadığını söyleyebiliriz. Sayın Kültür ve Turizm Bakanımızın bu Kültür Yolu Festivali'nin açılışına gelmesi aslında tüm Türkiye'de de bir mesaj oldu. Urfa'mız Türkiye'de akla ilk gelen şehirlerden bir tanesi kültür denilince. Tabii sadece yeme içme turizmiyle değil, aynı zamanda arkeolojiyle de çok önemli bir şehir Urfa. Daha önceleri biliyorsunuz Göbekli Tepe'miz tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya tarihi değiştiren bir buluş oldu. Şimdi ona bir de Karahantepe ekledik.
Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde gerçekleşen açılışa siyasiler, bürokratlar, kamu kurum ve müdürleri katıldı.
25 Mayıs 2 Haziran tarihleri arasında Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali bugün itibariyle başlamış oluyor. 9 gün sürecek bir festival bu. İçerisinde konserlerin olduğu, sergilerin olduğu, söyleşilerin, sinema sanatçılarımızın da bulunduğu çok dolu dolu bir festival gerçekleştiriyoruz.
BFZ Türk mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Şanlıurfa Milletvekilleri Cevahir Asuman Yazmacı ve Emin Önen, festivalin çok önemli olduğunu vurgulayarak tüm Şanlıurfalıları Kültür Festivali'ne davet etti.
İnşallah bu vesileyle gerek müzemizde, gerek kültür merkezlerimizde arkeolojiyle alakalı sergiler olacak. Yeni buluntularla alakalı etkinlikler yapılacak. Yine çocuklarımıza yönelik birçok sergimiz ve oyun alanlarında etkinliklerimiz olacak. Bunun dışında Türkiye çapında sanatçılarımız Urfa'da konserler verecek. Biz inşallah tüm hemşehrilerimizi bu etkinliklere bekliyoruz. Aynı zamanda tabii şehir dışından da birçok turist Urfa'mıza gelecek, akın edecek. Bu anlamda bu 9-10 günü en iyi şekilde geçirmeyi hedefliyoruz.
Bu sene ilk senemiz bizim. İnşallah 2025 yılında da bu festival çok daha büyük, çok daha iyi bir şekilde devam edecek burada. Kültür ve Turizm Bakanımıza yürekten teşekkür ediyorum. Kendisine Şanlıurfa'nın da 2024 yılında bu Kültür Yolu Festivali'ne dahil edilmesi ricasında bulunduğumuzda bizi kırmayıp dahil etti ve Şanlıurfa bu tarihi güzelliklerini, turizmi, turizm değerlerini, kültürel değerlerini inşallah çok daha iyi noktalarda tanıtacak.
Diyarbakır'da da bir kavga yaşandı sevgili izleyenler. Diyarbakır'ın Sur ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada iki kişi yaralandı.
Olay saat 23.30 sıralarında Merkez Sur ilçesi Fetih Mahallesi Fakülte Kavşağı'nda meydana geldi. İki grup arasında henüz bilinmeyen nedenle çıkan tartışma silahlı kavgaya döndü. Olayda İÇ ile MC yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ekiplerin ilk müdahalesinin ardından Dicle Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis olaya karışan şahısları yakalamak için çalışma başlattı.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı sevgili izleyenler. Peki kurban alırken nelere dikkat edilmeli? Şanlıurfa Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Abdullah Açıkgöz anlattı.
Kurban Bayramı'na bir aydan daha az bir süre kalırken hayvan alımları başladı. Şanlıurfa Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Abdullah Açıkgöz, hayvan alımında nelere dikkat edilmesi gerektiğini aktardı.
Kurban alırken öncelikle belediyenin göstermiş olduğu yerlerden ve hayvan pazarından kurbanlarımızı almamız gerekiyor. Alırken küpeleri var mı yok mu ona mutlaka bakmalıyız. Tabii ki alım yerlerinde bu hayvanların nereden geldiğine de bakmamız gerekiyor. Bunun için de mutlaka büyük başta pasaportunun, küçük başta nakil belgesinin olup olmadığını bakmamız gerekiyor. Bunların için önemli. Pasaportta bu hayvanlara yapılan aşılamalar, bunlarla ilgili uygulamaları görürüz. Bunlar önemli bizim için. Alım yerleri de mutlaka belediyelerin göstermiş olduğu yerlerden olmalı.
Oda Başkanı Açıkgöz, vatandaşların hayvanın duruşuna ve sağlığına dikkat etmesi gerektiğini belirtti.
Hayvan alırken neye bakmalıyız? Tabii ki hayvanın genel anlamda bir dış görünüşüne bakmalıyız. Eğer hayvanın canlı mı, yani canlılık, tüylerinin parlak olması gerekiyor. Mat olan hayvanlardan, burun akıntısı, ishali olan hayvanlardan mutlaka uzak durmalıyız. Zayıf olan, yani bizim dediğimiz şekilde zayıf olan hayvanlardan mutlaka uzak durmalıyız. Genel anlamda dışa bakış açıları çok iyi olan, böyle baktığımız zaman canlı gözüken, böyle durgun olmayan hayvanları seçmeliyiz. Bu noktada öncelikle onlara bakmak.
Açıkgöz, kurban alırken damızlık diye adlandırılan erkek hayvanların tercih edilmesi gerektiğini söyledi.
Erkek hayvanları seçmeliyiz. Ama mutlaka dişi hayvan alacaksak damızlık değerini yitirmiş olan hayvanlardan seçmeliyiz bunu. Çünkü ülke ekonomisine için gerçekten dişi hayvanlarımız çok önemli.
Damızlık değeri yoksa eğer bu hayvanların, bunlarla ilgili gebelik muayenesi yapıldıktan sonra mutlaka gebe olmayan hayvanı almalıyız. Çünkü sonuçta milli ekonomi ve o canlının da yaşama hakkı var. Bana göre erkek hayvanları seçmek en mantıklısı.
Dişi hayvan kesecek olan vatandaşlarınsa uzman kişilerle beraber hareket etmenin uygun olduğunu kaydeden Şanlıurfa Veteriner Hekimleri Odası Başkanı Abdullah Açıkgöz, hayvana gebelik muayenesi yapılmalıdır, dedi.
Dişi hayvanlar alınırken tabii ki sonuçta dişi de kurbanlık ama damızlık değeri, yani doğum oranı ondan sonraki dönemde artık doğum yapamayacak durumdaysa bu hayvanları almak daha mantıklı. Onun dışında bir de dişi ise gebelik muayenesinin mutlaka yapılması gerekiyor. Çünkü hayvanları kestiğimizde yavruyla birlikte olduğu zaman bunun kurbanlık durumunda da sıkıntılar oluşabilir diye düşünüyorum.
Diyarbakır'a çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 2 yıl önce arkadaşlarıyla piknik yaptıkları esnada boş arazide gezen Muhammed Özkan bulduğu gök taşını önce analiz raporu için Kocaeli'ye gönderdi. İçerisinde 20 tür element olduğu ortaya çıkınca da açık artırmayla satışa çıkardı.
Olay 2022 yılının Nisan ayında Ergani ilçesinde gerçekleşti.
Bu 2022 4. ayında biz Ergani'ye gitmiştik pikniğe. Orada bir boş arsada 3 arkadaş dolaşırken bir göçük meydana gelmişti. Merak edip göçüğe baktığımızda bir sıcaklık hissettik. O sıcaklık bir taştan geliyordu.
Kentte kuaför dükkanında çalışan Muhammed Özkan, piknik yapmak için iki arkadaşıyla ilçeye gittikten sonra boş arazide gezmeye başladı.
Elimizi taşa attığımız zaman elimiz yandı. Taşın farklı olduğunu düşünerek beze sardık. Tişört mişörtümüze sararak taşı arabamıza aldık. Sonra Diyarbakır'a getirdik. Diyarbakır'da bir haberlerde gördük. Göktaşı, möktaşı bir araştırma yaptık. 2 yıl elimizde tuttuk, korktuk, kimseye söyleyemedik. Sonra Kocaeli Gebze Üniversitesi'ne gönderdik. Analiz için. Analiz sonuçları geldi, olumlu bir şekilde geldi. Bu sefer biz de bunu basından paylaşmak istedik.
Bu sırada küçük bir göçüğün meydana geldiğini fark eden Özkan, göçük içerisinde taş olduğunu fark edip beze sararak eline aldı.
2 sayfalık bir rapor var. Raporu şöyle gösterebilirim size. Analiz raporu sonucu. Elementlerin her türlü şeyi de buradadır. Elementler de burada. Zaten imza olmadan rapor geçersizdir.
Taşın göktaşı olduğunu tahmin eden Özkan, kendisiyle kent merkezine getirip buradan birkaç numune Kocaeli Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu Marmara Araştırma Merkezi'ne gönderdi.
Bu raporda imza da var. Araştırabilirsiniz. Zaten TÜBİTAK'tan gelmiştir bu rapor bize. O yüzden raporla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Yine her türlü veririz. Numune bir şekilde yine analizini yaparlar.
Yetkililer taşın içerisinde yaklaşık 20 tür element olduğunu tespit edip raporda yarı kantitatif element analizlerinde periyodik cetvelde oksijen uranyum arasındaki elementler tanımlanabilmektedir açıklamasında bulundu.
O yüzden satışa çıkartacağız. Elimizde şu ana tahminimizce 3 kilo var.
3 kilo var. Ne kadar fiyat biçeceğimizi biz bilmiyoruz. Açık artırımdan satabiliriz ya da bir teklif gelirse, güzel bir teklif gelirse verebiliriz. Sattıktan sonra güzel bir düğün yapıp evleneceğim. Sevdiğim kızı alacağım.
Öte yandan aynı ilçede bir vatandaş yaklaşık 9 ay önce Türkiye'de Doğu ve Güneydoğu illeri semalarında görünen meteor kayması sonrası göktaşının köylerine düştüğünü iddia ederek 500 gram ağırlığındaki taşı 4 milyon liraya satılığa çıkarmıştı.
Spor haberiyle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Trendyol Süper Lig'in 38. ve son haftasında Alanyaspor Akdeniz derbisinde sahasında Antalyaspor ile 1-1 berabere kaldı.
Trendyol Süper Lig'in 38 ve son haftasında Corendon Alanyaspor'la Antalyaspor 1-1 berabere kaldı. Trendyol Süper Lig'in 38. haftasında Alanyaspor'la Antalyaspor karşı karşıya geldi. Alanya Oba Stadında oynanan maç 1-1 eşitlikle sonuçlandı. Alanyaspor'un golü 3. dakikada Hiweng Uijo ile gelirken Antalyaspor'un golü 80. dakikada Edim Bukso ile geldi. Antalyaspor'da teknik direktör Sergen Yalçın takımının başında son maçına çıktı. Bu sonuçla birlikte Alanyaspor 52, Antalyaspor ise 49 puanla ligi tamamladı.
15 bültenini burada noktalıyoruz efendim. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.